Fransa savunma anlaşmasında bir ülkeyle daha ters düştü. İsviçre yönetimi Fransa'dan alacağı uçaklardan vazgeçti. Bunun üstüne Macron İsviçreli mevkidaşıyla yapılacak görüşmeyi de askıya aldı.
Fransa ile Avustralya arasındaki savunma anlaşması iptalinin ardından benzer bir krizi İsviçre ile yaşadı. Bern yönetimi Fransa'dan alacağı uçaklardan vazgeçti. Bunun üzerine Macron İsviçreli mevkidaşı ile yapılacak görüşmeyi askıya aldı. Bern yönetimine savaş uçağı satmaya hazırlanan Fransa, İsviçre'nin bu karardan vazgeçip ABD'li F-35'lere yönelince yeni bir kriz patlak verdi. İsviçreli mevkidaşı Guy Parmelin'i Kasım ayında ağırlamaya hazırlanan Macron görüşmeyi tek taraflı olarak iptal etti. Fransa ile İsviçre arasında birkaç ay önce başlayan ve Rafale savaş uçaklarının alınmasını da kapsayan bir dizi savunma anlaşmasının görüşmeleri yürütülüyordu. Açıklama Macron yönetiminin canını sıkarken görüşmenin iptali için Avustralya'nın ardından yeni bir krizin de bu bölgede oluştuğu belirtildi.